Asya'nın okuluna geldik. Vala Gedik Ortaokulu. Park var Asya, çok güzel. Kocaman park var Asya'nın okulunda. Aşkım kirli değil mi çamur mamur?
Kirli mirli artık ne yaptın?
<laughs> Tamam, temiz Asya gel.
Asya bak salıncak da varmış kocaman.
Asya çok güzel, salıncak da var. Bak turuncu ve yeşil salıncak. Asya burası park gibi, çok güzel. Ağaçlar da var. Hı?
Gel gel.
Aa, çok güzel. Survivor Parkı'ndaki gibi.
Kocaman.
Yeşil salıncak. Sevdin mi okulunu?
Çektim.
Asya okulunu sevdin mi?
Sevdi.
Sevdim.
Çektim.
Söyle sevdim.
Çektim.
Asya'nın okuluna geldik. Vala Gedik Ortaokulu. Park var Asya, çok güzel. Kocaman park var Asya'nın okulunda. Asya'nın okulunda yeşil salıncak var ve turuncu. Çok güzel. Asya okulunu sevdin mi? Asya'nın okulu sevdin mi Asya? Sevdin mi? Asya Gonca öğretmeni öpecek. Şimdi dur dur bir açınca sonra gidelim.
Yorum.
Lolini öpecek. Gonca öğretmenini öpecek Asya birazdan.
Anne.
Ve Şeyda öğretmenini öpecek. Tamam mı?
Anne.
Tamam bak orayı.
Şey diyecekler, hoş geldin Asya diyecekler.
Ben geldi.
Evet.
Çektim.
Asya turuncu salıncak. Asya okulunda çok güzel. Sana demiştim salıncak var, kaydırak var diye. Değil mi? Çok.
iki bin on yedi.
Evet öyle yazıyor.
Çek.
Tamam. Ya hadi bak Süleyman'ın Yusuf'un yanına git. Asya Yusuf kaydı. Sen de kay. Bak Asya Buğlem de burada. Öptün mü Buğlem'i sen? Öp, öpecek. Aferin. Tamam hadi kayın. Hadi Buğlem, Buğlem'le kayın Asya. Ya hadi.
Hava gel açacaksın, hava gel. Arkaya arkaya en arkaya attım sen en arkaya. Git en arkaya.
Asya da açacak. Evet öyle yapıyor. Tamam bir, iki, üç oley diyecek Asya. Hadi Asya açacak. Biliyor musun?
Hadi Asya atacak. Oley basket. Alkış yap Asya. Hadi şimdi Asya atacak. Basket. Asya at. Hadi Asya at. Oldu olsun. Tamam. Hadi arkaya sıraya geç.
Sıraya sıraya.
Berat değil mi? Açıktan yapıyor ya. Evet.
Sıraya.
Nereye dönecek o?
Ne bileyim.
Sola dönecek, sonra işaret veriyor. Dönecek. Çok saçma olmamış mı?
Atatürk Köşesi.
Değil.
Feyzi'yle mi çekilmek istersin benimle mi?
Beraber Feyzi'yi çek.
Sade Feyzi.
<laughs> Feyzi abisi gelsin çekeyim. Hadi. Çekeyim. Hangi okula gidiyorlar? Ona bakacak. Spor lisesi Asya. Evet.